Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Orada Orhan süratli bu arada. Orhan direkt denedi kaleye, az farkla out. Orada uzun bir pas. Taç. Orada top kaybı geldi Muhammed. Anıl gelişine denedi. Kendi takım arkadaşına çarpıyor top. Out. Orada uzun bir pas. Oğuz. Sefa serbest. Sefa uzaklardan denedi. Out.
Beyler saklanmayın, boşa boşa.
Orada Caner. Mustafa'nın müdahalesi var. Muhammed.
Haydi, salma şunu. Haydi oyunuza bak.
Hüseyin. Sefa. Tekrardan Hüseyin. Tekrardan Sefa. Sıyrıldık rakibinden Sefa yaklaştı kaleye. Yani orada güzel müdahale var. Anıl. Sefa. Hüseyin taç. Orada güzel bir deneme. Üçüncü pozisyon. Ve golü buluyorlar. Maçvar FK ekibi. Durum kaç kaç hocam?
Tamam oğlum, bekle tamam.
Bilal. Orhan. Caner. Caner çekti sağına, direkt denedi kaleye. Korner. Korner dışa kullanıldı. Orada Caner güzel bir deneme. Top ayağına oturmuyor. Hüseyin. Foul.
Orada Sefa topun başında. Sefa direkt kaleye denedi. Gol! Sefa serbest. Farkı tekrardan 2'ye indirdi. Durum 4-2.
Ya Veyso bak vallahi billahi. Abi lan. Buraya gel biraz. Beyler top oynayın beyler.
Orada uzun bir pas.
Ahmet de Mustafa'yı değişti.
Ahmet. 2 dakika sonra git. Geldik. 2 dakika sonra git Mustafa'nın oraya. Mustafa'yı çıkar.
Taç. Taç kullanıldı. Orada Caner güzel mücadele çıktı rakiplerin arasından. Caner verdi pasını. Bilal orada direkt denedi kaleye. Oğuz Gündüz.
Bravo Oğuz.
Oo.
Ya bırak Allah aşkına kendi vuruyor bir dakika.
Tamam tamam hadi hadi hadi. Tamam. Hoca görüyor.
Hem faul yaptın hem kendi ayağını sakatladın.
Haydi.
Bir dakika bekle. Var mı soğutucu?
Var hocam.
He, soğutucu var mı? Hocam.
Hocam buyurun hocam buyurun. Soğutucu.
Musti Ahmet geliyor diye.
Gel sen neresi var? Neresi? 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 Ben de vuruyorum. Tabii.
Sen vuruyor, kim vuruyor?
Bak.
Olabilir ama istersen
Vuruyor mu vurmadı diyor bak ama. Hayır vurdu bak.
Haydi Sefa. Olur abi maç
Bak bak. Top onun önünde sen arkadan geliyorsun.
Doğru doğru hocam. Hoca görüyor.
Top onun önünde sende değil top. Top sende değil.
Hocam orta sahanın gerisinde. Bir de orta saha getirse baraj olmaz ki.
Hocam açar mısın? Hocam orta sahanın gerisinde baraj olmaz.
O güzel bir şut. Out.
Haydi haydi.
Çık öne çık.
Orada güzel bir pas Orhan.
Bravo Oğuz.
Top yanalarda Oğuz çok güzel kapattı önünü.
Ya baba. Mustafa gel sen bir gel. Giyme lan gel buraya.
Mustafa gel Mustafa. Geleceğim şimdi sen gel.
Hüseyin. Hüseyin bir anda süratlendi. Top kaybı geliyor. Bilal Şakar. Bilal oynadı sol çizgisine Orhan. Güzel bir orta. Caner. Orada Bilal tamamlayamadı.
Ya yok, ben fark etmez. O amaçla demedim.
Hadi be. Barış'ın oynaması lazım.
Barış'ın bir şey demedim.
Onu sokacağım. Barış'ı çıkaracağım. Seni sokacağım. Bu yani, anladın mı?
Sıkıntı yok abi.
Anıl abi arka.
Uzaklardan bir şut. Out'a gidiyor direkt. Direkt. Ahmet karşıladı. Ahmet değil ki. Orada güzel iade. Caner sıyrıldık rakibinden. Verdi pasını. Gelişine bir şut. Oğuz Gündüz. Müthiş refleks. Orada güzel bir şut. Top yanalarda kalıyor. Out.
Karıştı Yusuf, karıştı.
Orada uzun bir pas defans arkasına doğru.
Hoca! Ya hocam! Dirseği görmedin mi hocam? Dirsek de geliyor, herif görmüyorsun ya. Hocam hangini vereceksin ya? Öylesine mi geldin maça? Ya gireceğim mi? Fark etmez. Öylesine mi geldin maça? Para almak için gelmiş galiba. Ya direkt şuradaki de sarı kart adama taban geliyor. Oradaki penaltı hiç. İşte Golden Lig'in en güzel yanı ne biliyor musun? Var var. Herif geliyor bakıyor görüyor. Burada hakemlerin şeyi var. Görmüyor. Yok bir şey.
Taç dışa doğru kullanıldı.
Şaka gibi ya.
Abi top adamın burasına çarptı girdi.
Ya şaka gibi. Ay insanlar da geliyor.
Ha eline değdi diyor. Teşebbüs bile diyor, suç diyor. Hocam kart mı bir de? Allah.
Tamam haydi uzatmayın abiler şunu ya.
Orhan, Orhan. Girsene oraya. Anıl abi. Bayıl orada.
Topun başında Hüseyin Yılmaz. Karşısında ise 3 kişilik baraj var.
Orhan çık Orhan.
Hüseyin hazırladı.
Çık Orhan.
Murat gelişine denedi. Out. Anıl Baydar verdi pasını. Orada top kaybı geldi.
Murat! Murat oyuna dön Murat!
Hadi beyler dönün hadi.
Caner. Muhammed. Tekrardan Caner. Orada Oğuz Gündüz.
Murat dön Murat.
Murat.
Tutsana şunu.
Orada Bilal Şeker'den top kaybı geliyor.
Ahmet kaleye oğlum.
Ahmet Sina direkt denedi kaleye, gol! Ahmet Sina farkı 1'e indirdi mücadelede, durum 4-3.
Murat dön Murat.
Murat oyuna dön.
Murat.
Murat oyuna dön artık havale. Tamam. Evet hadi beyler.
Orhan.
Haydi oyuna Murat sakin.
Veysel. Muhammed. Orada top kaybı geldi.
Haydi. Barış Barış.
Taç kullanıldı. Tekrar taç.
Arka tek, arka tek bak.
Sefa. Barış. Anıl Baydar. Sefa serbest. Sefa uzaklardan denedi kaleyi. Korner. Korner dışa doğru kullanıldı bu arada. Hüseyin Yılmaz orada. İkinci pozisyon, gol!
Musti.
Gol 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 gol. İzmir Samsunspor ekibi inanılmaz bir geri dönüş. Murat Havale. Murat Havale'nin son dokunuşuyla beraberliği buluyorlar. Durum 4-4.
Oy, oy, oy. Orada Ahmet karşıladı. Ahmet Sina verdi pasını. Oğuz Gündüz. Oğuz'dan uzun bir pas. Murat güzel açmıştı içeri. Açtığı yerde kimse yok. Orhan. Taç.
Bravo, bravo. Bırak bana, bırak bana. Bırak bana. Bak. Eli kırık kanka, eli kırık. Eli kırık, buna da bir şey yok. Parmağı kırık adamın ya.
Orada Sefa'dan güzel bir pres. Tekrar taç. Caner. Dışa doğru kullandığı Muhammed. Murat Havale karşılıyor. Caner. Taç.
Oynayın ya birader, oynayın biraz ya. Oynayın.
Taç kullanıldı Murat Havale. Orada güzel bir ara pas. Caner. Dön defansına Veysel. Orhan'ın pası geçmedi. Top kaybı geliyor. Sefa serbest. Oo.
Ya sikeceğim şimdi hocam topu ya.
Bir dakika yok.
Ya ne kastı yok hocam? Allah aşkına göstereyim ya. Nereye topa vuruyor ya?
Tak diye ayağına ses geliyor, topa vuruyor diyor ya.
Topa vuruyor diyor.
Sen niye çok konuşuyorsun ya?
Verdi mi faul?
Ya görmüyor musun? Ayağına vuruyor, topa vuruyor diyor ya.
Atayım mı? Dışarı mı atayım?
Adamın ayak sesi geldi hoca. Top sesi gelmedi. Ayağına vurma sesi
Ya hakeminle konuşuyor, hakeminle konuşuyor. Tamam boş ver.
Yok mu sen? Top diyor adam.
Ya hocam bak topu vurma sesi gelmiyor. Ayağa vurma sesi gelmiyor. Ayağı kırsan hocam.
Tamam hadi. Ben ne yapayım?
Verecek kırmızıyı atacaksın.
Yapma ya.
Yapma ya.
Burada vereceğim.
Ya penaltıyı vermiyorum, onu vermiyorum, bunu vermiyorum. Neyi vereceğim?
Penaltı oluyor.
Haydi. Kim oynayacak oyunu? Nerede
Bak vurdum ben onu konuşuyorum. Ben onu konuşmam. O vermez. Yapacak bir şey yok yani.
Ufak bir gerginlikten sonra kaldığımız yerden devam ediyoruz. Topun başında Sefa serbest.
Beyler lütfen. Bak oyunu germeyin. Tamam hocam, tamam gelmiyorlar. Konuşmasınlar. Lütfen. Tamam saat durdu. Durdu saati ya.
Arkadaşlar kendimiz arkadaş gibi.
Tamam abi.
Tamam hocam, tamam hocam. Haydi. Haydi beyler, haydi. Zaten.
Sefa serbest. Direkt denedi kaleye orada. Güzel bir kurtarış. Korner. Anıl Baydar. Top Ahmet'te out. Orada Caner vurdu kafayı. Oğuz Gündüz. Refleksleri gerçekten inanılmaz Oğuz'un. İnanılmaz kurtarışları var bu maç derken Ahmet Sina uzaklaştırdı. Out.
Geldi, geldi, geldi.
Ya bir şey diyeceğim. Kurban olayım, ikili diyaloğa girmeyin ya. Ya cevap vermeyin ya.
Evet haydi beyler dön topa. Haydi beyler sabit kalmayın, karıştırın orayı ya.
Oğuz uzun oynadı.
Bak hocam.
Touch.
Ver, ver faulmüş ver.
Beyler gelmeyin, gelmeyin.
Orada uzaklardan bir şut. Korner.
Ya Sefa!
Ya ben buradayım hala kendi kendine konuşuyor. Sen oynasana şurada ya. Gel ulan buraya bak.
Abi bitirelim mi ya? Abi son 3-4 dakika falan yok.
Kavga çıkmaz ya. Kavga çıkmaz.
Hoca! Bitir maçı ya. Bir taktik ya. Bak 4-4'e geldi maç. Bu taktik abi. Yapacak bir şey yok.
Sefa orada güzel bir düşünce. İstediği gibi uygulayamadı. Out.
Biter. Hatırlıyor musun? Biz de buna uymuştuk. <laughs> 1,5 saat maç yaptık.
Oğuz Gündüz. Orada Bilal.
Bravo.
Avantaj verdi hakemimiz Muhammed.
Bravo Musti.
Kayma.
Güzel noktadan serbest vuruş kullanacak Maçvar FK ekibi. Öne geçmek için iyi bir şans. Artık son şans diyebiliriz. Son dakikanın içerisindeyiz. Topun başında Caner ve Orhan ikilisi, karşılarındaysa 3 kişilik baraj var. Orhan. Orhan düdüğü bekledi. Caner yaklaştı topa. Caner direkt denedi kaleye. Oğuz Gündüz. Seken top out'a gidiyor.
Doldur son.
Artık son şanslar, son ataklar. Durum 4-4. Sefa uzun oynadı. Defans karşılıyor. Ve mücadelenin sonuna geldik. Hepinize iyi akşamlar.